Bugün 2025 yılında iPhone 5s'te YouTube standartlarına uygun video çekilir mi? Aslında YouTube standartlarına uygun video dediğimizde tabii ki de bu telefonu alıp ana kamera olarak kimse kullanmaz. Kimse böyle bir tercih yapmaz. Böyle bir tercih yapmayı da düşünmez. Ama evinizde bir köşede vardır. Bir köşede iPhone 5s'iniz vardır ve bu 5S size oturduğunuzda böyle video çektiğinizde ana kamera yerine veya yan kamera yerine kullanılabilir mi? Sizlere bu soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Bu arada bildiğiniz üzere çekilişlerim var. Kanalıma abone olup son videoma yorum yapıp beni Instagram'dan takip eden herkese iPhone hediye ediyorum. İşte çekilişler yapıyorum. Çekilişte çıkanlara iPhone telefonlar hediye ediyorum. İşte en düşüğünden en yükseğine. Şurada işte 7 Plus'ım var. Bir tane 7'm var. XS'im var. X'im var gibi gibi farklı modellerim var. Sizler de eğer bu tarz telefonlar kazanmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup son videomu yorum yapıp beni Instagram'dan takip ederseniz yaptığım çekilişlerde telefon kazanabilirsiniz. Kazananlara gönderiyorum zaten. Bir videom vardı zaten, 2025 yılında 5S kullanılır mı? iPhone 5S kullanılır mı? Bazılarınıza biraz mantıksız gibi gelebilir ama bence iPhone serilerindeki bütün telefonlar her dönemde bir işe yarıyor. Yani evet, şu anda ana telefon olarak kullanılmasa da 2025 yılında bile bu telefon birkaç işe yarayabiliyor. Önemli bazı işlerinizin işlevlerini yerine getirebiliyor. Çok pahalı fiyatlarla işinizi çözebileceğiniz şeyleri çok daha uygun fiyatlara eski iPhone'lar bu işlevleri yerine getiriyor. Peki 5S'imizin kamerası bu işlevlerden biri mi? Ben 5S'in kamerasıyla video çekebilir miyim? Bu konu bir nebze karışık. Şimdi mesela kamerasını açıyorum. Kamerası gerçekten çıktığı yıla nazaran, telefona nazaran güzel bir kamera. Şöyle mesela açtığımda, kendi ekranımdan baktığımda, şöyle işte ışığa doğru tuttuğumda evet, telefonun kamerası bir şeyler yapabiliyor. Güzel bir şeyler çıkarıyor. Ama size mükemmel netlikte, mükemmel kalitelerde videolar sunabilir mi? Şimdi açık söyleyeyim, bu telefonla bir video çekip YouTube'da yayınlayabilir misiniz? Tabii ki de yayınlayabilirsiniz. Bu telefonla bir video çektiğinizde, yayınladığınızda bu sizin tercihinize bağlıdır. Ama görüntü kaliteniz nasıl olur? Bu telefonun 8 megapiksellik bir arka kamerası var. Bakın 8 megapiksel artık güncel yeni telefonlarda, iPhone'larda bile artık ön kamera olarak kullanılıyor. Yani bu telefonun arka kamerasının kamera kalitesi artık günümüzdeki telefonların ön kamera kalitesi. Buna rağmen bile bu telefon hala video çekebilir mi? Bence evet, çekebilir. Ben bu tarz telefonları çıktığı yıla nazaran ve günümüzdeki fiyat performans oranına bakarak karar verme taraftarıyım ve iPhone 5s bence sizin gününüzü kurtarma niteliğine sahip bir telefon. Yani ben şahsen şu anda yan kamerama bir şey olsa, ikinci kamera ihtiyacım olsa ve elimde sadece iPhone 5s olsa ben bu telefonu buraya yan kamera olarak koyup editte biraz üstünde oynayıp renklerle oynayıp renkleri biraz daha canlandırıp veya işte grenlenme gibi sıkıntılar varsa bu sıkıntıları çözüp bu telefonun kamerasını bir şekilde kullanırım. Yani bu yüzden bu tarz eski telefonlar asla kullanılmaz diye bir şey yok. Sadece kamerası için bile değil. Bu telefonu mesela aldığınızda çok farklı işlerde kullanabilirsiniz. Yaptığınız mesleğe, işe nazaran çok farklı işlerde kullanabilirsiniz. Mesela ben YouTube'a videolar çekiyorum. YouTube içerikleri üretiyorum. Kendi iş düzenime baktığımda bu telefon benim ne işlerime yarayabilir? Evet, kamerası çok mükemmel işler çıkarmaz ve ben de aslında kamerasını kullanmayı tercih etmem. Ama bu telefonu bir ses kayıt cihazı olarak kullanabiliriz. Şimdi bildiğiniz üzere mikrofonlar ve işte YouTube ekipmanları, aksesuarları şu anda felaket fiyatları var. Yani gerçekten bir mikrofon almak için, bir kamera almak için, bir ışık almak için, sadece böyle duvarınızı bile renklendirmek için bir ekipman almaya kalksanız binlerce lira para ödemeniz gerekiyor. Peki biz bu Şeyleri daha ucuza çözebilir miyiz? Çözebiliriz. Mesela yaka mikrofonum var burada bir tane. Kaliteli bir tane kablolu yaka mikrofonu alıp bu telefonu da alıp bu telefona taktığınızda bu telefonu bir ses kayıt cihazı olarak kullanabilirsiniz. Sadece işte günümüzdeki fiyatı nedir? 500-600 TL fiyatı var. Bu fiyatlara bu telefona sahip olabilirsiniz. 500-600 TL'ye telefonunuza sesinizi kaydedebilirsiniz. Bununla da bilgisayar alırsınız ve işi çözersiniz. Not tutma amacıyla kullanılabilir. Evet, küçük bir ekranı var ama işte dışarıda video çekeceksinizdir veya işte evden dışarı çıktınız. Farklı bir noktada video çekeceksiniz. Video planlamanızı yazarsınız veya işte videoda bir ürünü anlatırken mesela işte şurada iPhone'larım var. Benim kanalımda birkaç iPhone'u tanıttığım videolar var. İşte 7 Plus'ım var, 7'm var. İşte böyle tanıtım videoları çekeceksinizdir. Alırsınız bu telefonu notlarınızı tutarsınız. Köşeye koyarsınız. Notlarınıza bakarak videoda konuşursunuz. Notlarınıza bakarak ilerlersiniz. Unuttuğunuz noktaya bakarsınız. Kamerası zaten evet anı kurtarabilir yani. Çok kötü değil, çok iyi de değil. Maalesef ki zaten çıktığı yıla ve yaşına baktığımızda yani mükemmel bir derece beklemeyin. Yani şu anda iPhone'ların son serisi ilk serisine yakın bir telefondan mükemmel performans bekleyemeyiz ama ben şahsen böyle bir telefon alındığında almazsınız da köşede vardır. Bu telefon anı kurtarabilir ama uzun süreli, uzun vadeli video çekim derseniz olmaz. Anı kurtarabilir dediğimiz nedir? Yani şu anda kameram birinin şarjı bitse ben bunu onun yerine kullanıp anı kurtarabilirim. Ama ben direkt o kameramı çıkarıp bu telefonu oraya koyduğumda veya işte ana kameramı çıkarıp bu telefonu oraya koyduğumda bu telefon benim tüm günümü kurtarmaz. Tüm videomu kurtarmaz. Yapamaz artık, ne hafızası buna yeter, ne gücü buna yeter, ne pil kapasitesi buna yeter, ne de kamera kalitesi buna yetebilir. Evet, güzel bir kamerası var. Günümüzde bile eski Android telefonlara nazaran ve güncel iPhone'lara nazaran yakın performansla sunuyor. Bazı şeylerde, fotoğraflarda falan. Videolarda tabii ki de çok uçuk şeyler oldu artık. Hele ki iPhone kameralarında video kısmında çok farklı olaylar yaşandı. Bu telefon video kısmında yetişemese de fotoğraf kısmında bile yetişebilir. Mesela bu telefon diğer kullanma alanı ne olabilir ki bence en mantıklı alan bu olabilir. Şu anda bir dijital kamera almak istediniz diyelim. Gezdiğiniz gittiğiniz yerlerde hemen elinizin altında çıkarıp şöyle çekebileceğiniz bir dijital kamera istiyorsunuz. Şu anda günümüzde en ucuz dijital kameralar 2000 lira 3000 lira. En ucuz. Ki bunların görüntü kalitesi de yani eski Android tabletlerin kalitesinden bile kötü. O kadar söyleyeyim. Yani 4K Ultra HD işte 100 megapiksel 200 megapiksel deniyor ama o kalite sıfır yani yok. Gidip 2-3 bin lira o telefonlara vereceğinize 500-600 liraya bu telefonu alıp bu telefonu bir dijital kamera olarak kullanabilirsiniz. Ve gerçekten de memnun kalabileceğiniz görüntüler, videolar size sunacak. Hem de eskiyi andırabilecek şeyler sunacak. Ve bu sebepten aslında bence iPhone 5s çok farklı kategoride tercih edilebilir. Ama video çekme kısmına geldiğimizde, YouTube standartlarına uygun video çekme kısmına geldiğimizde iPhone 5s YouTube'da anı kurtarabilir mi? Kurtarabilir ama direkt olarak kamera olarak kullanabilir misiniz? Hayır. Önermiyorum. Zaten bu telefon güzel video çekse bile kapasitesi buna yetmez. Ya çok ısınacak, kapanacak, ya bataryası yetmeyecek, ya bir anda işte ısındığından dolayı ses kesecek, ses kaydetmeyecek, ya FPS dropları yaşanacak, FPS düşecek, görüntü donacak. Ya videonuz her halükarda bir noktada berbat olacak ama anı kurtarmalık bir fotoğraf video çekim derseniz evet, bu telefon sizin işinizi görebilir. Yani videoyu da çok uzatmaya gerek yok aslında. iPhone 5s YouTube'a video çekmek istiyorsanız yanınızda durur. Bir sıkıntı çıktığında, bir durum olduğunda Veya üçüncü kamera gerekli, küçük bir şey göstereceksiniz. Yakından bir şey göstereceksiniz. Bu tarz işleri görebilir. Mesela işte telefonu aldım, açtım. Nedir işte burada iki tane kamera var. Bunlarla size anlatıyorum. Elime aldığım bir telefonu göstereceğim. Şöyle hem görüntü kalitesini siz de görmüş olun. Şöyle elime bir telefon aldım. Bunu çekiyorum. iPhone 5s aslında işe yarayacağı nokta sadece bu küçük işler. Bunun haricinde kamera konusunda çok da farklı işlere yaramaz. Kamerası çok uçuk kalitelerde değil, çok da düşük de değil. Orta segmentin altı diyebilirim. Orta segment bile değil. Ama mükemmel ışıklarda, dışarıda ortamda falan kurtarabilir aslında günü. Yani videomuzun sonuna geldiğimizde net olarak söylediğimizde iPhone 5s devamlı bir şekilde kamera olarak kullanılmaz ama bu şekilde anı kurtarmak veya küçük birkaç detay göstermelik işleri görebilir. Not tutabilirsiniz. Ses kayıt cihazı olarak kullanabilirsiniz. Çok farklı alanda kullanabilirsiniz açıkçası. Ama her şeye rağmen koleksiyon bile yapmak için bu telefon tercih edilebilir aslında. Gerçekten güzel, şık bir tasarımı var. Güzel bir duruşu var. iPhone'ların işte 12 serisinden sonrasını andırıyor. 12 mini'yi, 13 mini'yi böyle tutarken andırıyor açıkçası. Yani böyle köşede durması için bile alınabilir, tercih edilebilir. Beğendiğim şık bir tasarımı var. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olup like atıp çekilişlerime katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.